Lebbeyk, Allahümme lebbeyk. Lebbeyk, ala şeri, şey.
Şerike leke lebbeyk.
Şerike leke lebbeyk.
Öğrenmişsin, aferin sana.
Bazı yerleri unutuyorum, çok zor.
Hiç zor değil, ezberlemişsin baksana.
Kağıda bakmadan biraz zor. Baba, baba, kağıt.
Ne yapıyorsun oğlum, tehlikeli iş yapma.
Uçtu gitti.
Üzülme, telefondan ezberlersin.
Annem yazmıştı.
Yapma oğlum, anneni mi özledin yoksa?
Özledim ama bu macera tam istediğim gibi.
Hadi o zaman üzülme de bak bakalım yakınlarda bir çeşme olacaktı. Hala yerinde duruyor mu?
Hı? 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 Ha? Ha? Ha, işte buldum. Şurada ileride bir yol ayrımı var. Çeşme orada.
Hatırladım, hatırladım. Biz annenle gittiğimizde bu yol yoktu. Hatta buralar hep dikenli otlarla doluydu. Koşup geçeyim derken dikenlerin içine düşmeyeyim mi?
Hı? Of, ne yaptın peki?
Ne olsun, ellerim hep diken oldu. Hatta yüzüm bile. O gün Fülfül'ü annen kullandı.
Hı? Annem mi?
Ne sandın? Annen motosiklet kullanabiliyor. Yola çıkmadan önce ehliyet almıştık.
Annemi Fülfül'ün üzerinde hayal ediyorum da. Çok havalı. <laughs>
Hı. Hadi Murat.
Hı? Hı?
Murat.
Uçtu gitti. Hı?
<clears throat>
Baba ne yaptın?
Gökyüzüne bakıp duruyordun. Yağmur yağdı. <laughs>
Görürsün sen baba.
Hayır oğlum, babalar ıslatılmaz.
<laughs> Niye ıslatılmasın? Hı? Hı? Olamaz. Sen de nereden çıktın?
Su doldurmaya gelmiştim.
Hı? Kusura bakma, babamı ıslatayım derken sana geldi.
Olsun, bir şey olmaz. Hava sıcak, kurur.
Delikanlı, sen şu çadırdan mı geldin yoksa?
Evet, dedemle hayvanları otlatmaya götürdük. Dedem geride koyunlarla geliyor. Çok susadık. Ben de önden gelip su doldurmaya karar verdim.
Adın ne peki?
Mert, senin adın ne abi?
Murat. Bak bu da Zemzem.
Kapıyı açmayı unuttum. Ne çabuk geldiniz.
Ne o, bidonu mu götüreceksin?
Çocuğu o kadar ıslattım. Bir iyiliğim dokunsun.
Birlikte götürelim.
Demek siz hac yolcususunuz.
İnşallah İsmail amca.
Maşallah. Biz de koyunlarımız için buradayız. Yıllardır bahar geldi mi buraya geliriz. Torunum da beni yalnız bırakmaz. Mert, hadi bir bardak su ver içeyim.
Hı hı.
Buranın suyu bir başka. Zemzem mübarek.
Hı? Dedem de hacca gitmiş değil mi dede?
Çok şükür gittim.
Beraber de gideceğiz. Onun için çalışıyoruz. Dedem bana her akşam hacla ilgili bir şey anlatıyor. Dün akşam telbiyeyi öğrendim.
<laughs> Ne, telbiye mi?
<coughs> Murat, sabah senin ezberlemeye çalıştığın şey telbiye.
Evet tabii telbiye. Ezberledin mi peki?
Ehem ehem. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyke la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyke la şerike leke lebbeyk.
Bu kadar mı?
Devamı da mı var?
Olmaz mı? Hem de çok uzun. Annem bana yazmıştı. Ama gelirken kağıt uçtu gitti.
Dede, senin kitabında var mı?
Var evlat, var.
Ben nasıl görmedim? O zaman kitabı ver de ezberleyeyim dede.
Çadırda sandığın üzerinde.
Ha, işte burada.
Haccın kitabı da mı var?
Olmaz mı oğlum?
Baba, o zaman bana neden kitap almadın?
Bunu sana verelim. Biraz eskimiş ama.
O zaman Mert nasıl öğrenecek hacla ilgili bilgileri?
Biz yenisini alırız değil mi dede?
Paylaşmayı da severmiş benim torunum. Evet, yenisini alırız.
Hı? Hı?
Hem ben bunu yıllar önce koyunları otlatırken bulmuştum.
Nasıl yani?
Bir gün koyunları otlatırken baktım ki çeşmenin başında bu kitap duruyor. Etrafta da kimse yok. Elbet sahibini bulurum diye cebime koydum. Ama yıllardır kimse çıkmadı.
Hı? Ya, kimin acaba? Burada bir isim yazıyor. Galiba sahibi. Leyla Arar.
Leyla Acar olmasın?
Hı? Hı? Evet, Leyla Acar yazıyor. Annem mi yani? Annemin mi bu kitap?
Annen mi?
Annen mi?
Durun durun, bakayım ben şu kitaba. Hı hı. Hı hı.
Baba, baba.
Hı?
Baba ne oldu? Anlatsana, daldın gittin.
Bu hac rehberi annenin.
Hı?
O da senin gibi telbiyeyi ezberlemek için yol boyu elinden düşürmemişti. Hatırladım, çeşmenin üzerine bırakmıştı. Demek ki almayı unuttu.
Hı?
İnanılır gibi değil. Onca sene sonra sahibini bulduk.
Ben de sabah kağıt uçup gidince çok üzülmüştüm. Ah canım annem.
Dede, artık yenisini almak şart oldu.
Alırız tabii.
Biz de gideriz değil mi dede? Senin patpatla gitsek nasıl olur?
Pat pat mı? O da ne?
Dedemin traktörü.
Hiç traktörle hacca gidilir mi?
Peki motosikletle gidilir mi?
Biz gidiyoruz işte.
Hı?
Ah, biz de gideriz bir gün, değil mi dede?
Hı?
Gideceğiz, gideceğiz inşallah.
Her şey için sağ olun. Biz gidip çadırımızı kuralım.
Yerimiz var bu gece, misafirimiz olun.
Hı.
Sağ ol İsmail amca. Bu zemzem bizi uyutmuyor. Sabaha kadar cik cik de cik cik. Sizi de uyutmaz. Biz en iyisi kendi çadırımızı kuralım.
Vay zemzem vay.
Burada kalsaydım beraber telbiyeyi ezberlerdik. Hem benim kitabım yok.
Çok iyi olurdu ama babam çadır kuracak yeri daha iyi bilir.
İstersen burada kalabilirsin. Ben çadırı buraya getireceğim. Komşu olsak hiç de fena olmaz değil mi Mert?
Harika olur.
O zaman hadi biraz çalışalım.
Gel şurada çalışalım.
Salıncak da var.
Evet, dedem yaptı. Hadi gidelim.
<laughs> Mert yavaş yavaş.
<laughs> Bunun keyfi hızlı olmasın da Murat abi.
Bulutlara değeceğim sanki. Tamam hadi çalışalım. Akşam olmak üzere. Kaçıncı sayfada acaba? Heh, tamam buldum. Kabe'nin etrafında 7 kez dönmeye tavaf denir. Tavaf sırasında telbiye getirilir. Telbiye şu şekildedir. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk.
Buraya kadar biliyoruz. Ya sonrası? Çok uzun mu? Bu akşam ezberleyip öyle yatalım.
Mert, gören de hacca sen gidiyorsun sanır.
Dedem bu kitapta yazılanları öğrenirsem beni hacca götürebileceğini söyledi.
Ha, sen ondan bu kadar acele ediyorsun.
Hı hı.
Tamam, hadi devam edelim. İnnel hamde
İnnel hamde.
ven nimete.
İnnel hamde vel... Neydi?
Ven nimete. Nimete diyeceksin.
Murat abi bu çok zor. Öyle hemen ezberlenmez.
Dur, ben ezberledim sanırım. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk.
Hı?
Buraya kadar tamam. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk. İnnel nimete lebbeyk.
Of, yok olmuyor. Gerçekten çok zormuş. Karışıyor her şey birbirine.
Ne oldu size böyle?
Ne olsun dede, bir türlü ezberleyemedik.
Biraz dinlenin, sonra tekrar çalışırsınız. Hadi gelin beraber koyunlara su verelim.
Yaşa dedem.
Murat, gel biraz dinlen. Yarın çok yol yapacağız.
Hı? Ama ben sana tüylüyle fısıltıyı gösterecektim.
Onlar kim?
Biz yarın seni uyandırmaya geliriz. O zaman tanışırsın. <laughs>
İnnel hamde ve nimete leke vel mülk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk.
Oğlum hadi yat artık.
Tamam, yatıyorum baba. Ha? Nereden çıktınız siz? Nasıl girdiniz içeri?
Murat abi korkma. <laughs> Seni uyandırmaya geleceğimizi söylemiştim. Tanıştırayım. Tüylüyle fısıltı. Hem baksana fısıltı sana ne getirdi.
Ha? Gelirken yolda düşürdüğüm kağıt. Bunu sen mi buldun?
Nasıl olmuş bilmiyorum. Sabah ağla gittiğimde fısıltı bunu ağzında tutuyordu.
Çok teşekkür ederim.
Eğlenceniz bittiyse artık toparlanalım.
Tamam baba.
Allah'a ısmarladık. Çok sağ olun.
Güle güle. Allah'a emanet olun.
Mert, kendine iyi bak. Baba, biliyor musun ezberledim.
Hepsini mi?
Hepsini tabii. Hem de annemin yıllar önce kaybettiği kitabından.
Çok iyi haber. O zaman ne duruyoruz?
Lebbeyk, Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ven nimete
leke vel mülk la şerike lek.